Herkese yeni bir videodan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Myteam kariyerimizin dokuzuncu bölümünde sizlerle birlikteyiz. Bu hafta sonu Kanada Gilles Villeneuve pistinde olacağız. Gördüğünüz üzere ufaktan güncellemelerimizi yapmaya çalışıyoruz. Çok fazla e, sanırsam yapabilmek gibi şansımız yok. Çünkü sanırsam devam eden güncellemeler olması lazım. Evet, bir tanesi başarısız olmuş. Hemen onu tekrardan başlattık ve aerodinamik tarafında ise zaten yeterli puanımız olmadığı için güncelleştirme yapamıyoruz. Bu hafta sonu sanırsam güncellememiz evet bir tane var. Ağırlık azaltımı ile alakalı.
We had a major issue with the production line earlier this week.
Onu yaptık ve biten bir şey var mı diye tekrardan baktık.
The entire development package for this weekend has failed. Any new development on the
Fakat evet devam ettiği için indirimde olmasına rağmen yapamıyoruz ve tekrardan artık hafta sonuna geçiş yapıyoruz yavaş yavaştan. Evet, Kanada Gilles Villeneuve'de bu hafta sonu yağmur beklenmiyor. Cumartesi günü sıralama turlarında çok güzel bir hava var ve artık piste çıkmak için hazırız. Ufak hazırlıklarımızı yapmaya başladık gördüğünüz üzere. Mekanik, mekaniklerimizden son bilgileri alıyoruz ve artık piste çıkmak için her şey hazır. Kanada Gilles Villeneuve'de gördüğünüz üzere ilk turu uzatmak için piste çıkmış bulunmaktayız. Setup'tan memnunum bu sefer. Ee, eminim ki yarış temposunda da memnunum. Denedim, test ettim. İyi gözüküyoruz. Bakalım sıralamalarda kendimizi daha önlerden başlayabilirsek bizim için iyi olacak. Bakalım kaçıncı sıralar gelecek bizim için. Evet, artık son viraj kombinasyonu geride bırakıp şampiyonlar duvarını geçip çizgiye doğru geliyoruz. Bakalım ilk turumuzda on dördüncü sıra. Güzel bir tur. Bakalım ilerleyen kısımda bizi neler bekliyor. Evet, on beşinci sıraya gerilemiş bulunmaktayız. Son turumuza başlarken bakalım turun sonunda kaçıncı sırada ilk seans tamamlayacağız. Evet, gelişim almaya başladık. Bakalım ilk viraj kombinasyonu geride bıraktık. Evet, bir arkadan kaymaya başladık. Aldığımız gelişimi geri verdik. Bakalım turun daha çok başlarındayız. Sonlarına doğru gelirken nasıl bir gelişim elde edeceğiz. Fakat turun sonlarına doğru gelirken hala bir gelişimimiz yok maalesef. O açtığımız arkadan kayma bize yaklaşık sıfır nokta üç sıfır nokta dört saniye mal oldu. Turun geri kalanında da çok iyi bir geliştirmede bulunamadık ve maalesef Q birde havlu atıyoruz. Q bire gördüğünüz üzere on dokuzuncu sırada şimdilik. Ve turu tamamladık. yirminci olduk çok ilginç bir şekilde. Arkada turu bitiren biri var mıydı bilmiyorum ama yirminci sırada eleniyoruz maalesef. Olsun, sağlık olsun. Bu sefer eminiz ki bu sefer eminim ki yarış temposundan ümitliyim. Azerbaycan'daki gibi olacağını düşünmüyorum. Ve yarışa ayrıca e, çok özür dilerim. Yarışa yumuşak lastikle başlamayı düşünüyorum. Bakalım yağmur da beklen, beklenmiyor. Bakalım yarış bize neler getirecek. Evet, Kanada Gilles Villeneuve'de pazar günü yarışı çok güzel bir hava var. Hava kapalı fakat yağmur beklentisi yok.
It's time once again then to go racing here in Montreal, the second largest French-speaking city in the world, and home since nineteen seventy-eight to the Canadian Grand Prix.
Gördüğünüz üzere Kanada Gilles Villeneuve pistini şöyle uzaktan bir görüyoruz. Kanadalı efsane Gilles Villeneuve'ü de bu şekilde anıyoruz. Gördüğünüz gibi hava yirmi derece, bulutlu bir hava var fakat yağmur beklentisi yok.
With top speeds of around two hundred and ten miles per hour heading into the overtaking opportunity of turn thirteen, the two point seven miles of the Circuit Gilles Villeneuve are some of the quickest on the Formula One calendar.
Yarış içinde bir şeyler gelişirse görebiliriz. Evet, dört nokta üç kilometre uzunluğu, on dört virajdan uzanan çok güzel bir cadde pistindeyiz Kanada'da Gilles Villeneuve'de ve artık grid'e bakmak için birlikte yavaş yavaş ilerliyoruz.
There are fourteen corners in total, with sixty percent of the lap taken at full throttle.
And average speeds clock in at about a hundred and thirty miles per hour.
Evet, çok doğayla iç içe bir pist bu arada. Dediğim gibi çok da güzel. Sincaplar, rakunlar her zaman görülür.
Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race.
Kanada Villeneuve'de ve artık grid'e beraber bakıyoruz. Bakalım pole pozisyonunda kimler var?
Charles Leclerc lines up on pole position, and the smooth operator Carlos Sainz completes the front row.
Pole pozisyonunda Charles Leclerc ve Carlos Sainz yine Ferrari'ler ilk sırayı domine etmiş vaziyette. Bakalım ikinci çizgide kimler var?
Considering the rest of the grid, we have Verstappen, Perez, and Sir Lewis Hamilton, and Russell, Magnussen, Mick Schumacher, Bottas, and Fernando Alonso, Ocon, Tsunoda, Lando Norris, and Gasly, Ricciardo, Oscar Piastri, Guan Yu Zhou, and Sebastian Vettel, Albon, Tiger, Latifi, and Lance Stroll brings the grid to a close.
Verstappen ve Perez Red Bull'da ikinci çizgiyi kapatmış. Lewis Hamilton ve George Russell son yarışlarda gördüğümüz değil mi? Yine ilk üç takım ilk üç çizgiyi kapatmış ve Mick Schumacher'le Kevin Magnussen dördüncü çizgiyi kapatmışlar. Valtteri Bottas ve Alonso iki tecrübeli isim. Esteban Ocon ve Yuki Tsunoda. Lando Norris ve Gasly iki yakın arkadaş. Daniel Ricciardo ve Oscar Piastri. Piastri kendini Q iki atmış. Guan Yu ve Sebastian Vettel on yedi ve on sekizinci sıralarda, on dokuzuncu sırada Albon, yirmi sırada biz varız ve yirmi birinci sırada Nicholas Latifi ile Lance Stroll. Kanadalı pilotlar kendi evlerinde en sonunda başlıyorlar.
It's almost time for those five red lights to go out then.
Bakalım ikisi kendi evinde puanlar çıkartabilecek mi?
Let's see who can prevail today.
Ortalık karışırsa neden olmasın. Evet, artık yavaş yavaş grid'e doğru iniyoruz. Piste doğru iniyoruz.
It's race day yet again, and joining me for a chat is Natalie Pinkham.
Gördüğünüz üzere Aston Martin güvenlik aracı bizimle birlikte olacak eğer bu hafta sonunda piste çıkarsa.
Now, our racers are certainly in for a rough day today. What will you be watching for as they go down into turn one?
Well, the start of the race is always one of the most nerve-wracking parts.
Evet, Valtteri Bottas'a bakıyoruz şu anda ve gördüğünüz gibi şampiyonada Charles Leclerc yaklaşık on altı puanlık bir farkla liderliğini sürdürmekte.
You have to hope that everyone is able to get a clean start. And this is possibly the trickiest part of the entire race.
Son yarışlardaki atılımıyla birlikte tekrardan liderliği ele geçirdi Monaco'lu pilot.
So many drivers in such a small space.
Ferrari şu ana kadar şampiyonayı domine etmekte ve Nicholas Latifi ve yanında da Lance Stroll iki Kanadalı pilot en soldan başlayacak yarışa, bakalım ikisi beraber bir puan ya da puanlar çıkartabilecek mi göreceğiz.
And finding your braking point into turn one as well is testament to the driver's skill that there aren't more incidents.
Evet, stratejiyi gö- gösteriyorum. Gördüğünüz dediğim gibi yumuşak lastiklerle başlayacağız yarışa ve ilerleyen turlarda orta hamurları geçip yarışı bitirmeye çalışacağız. Lastik aşınmasını denedim. Çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bakalım belki yumuşak lastiklerle bir tık sıkıntı yaşayabiliriz. on birinci tur diye gözüküyor. Hard lastikler gözüküyor. Fakat biz dediğim gibi ee, şeyi yapacağız. Ee, burada bir burada bir strateji denedim. Hani buradan değiştirebilir miyim acaba? Hani direkt orta hamurlara geçiş yapabilmek için. Fakat burada da biraz sonra göreceğiz olmayacak. Üstteki stratejiyi seçip biz kendimizi orta hamurlar yarışında seçeceğiz. on üçüncü on dördüncü tura kadar yumuşak lastiklerle gitmeyi düşünüyorum. Yakıtımızı ayarlıyoruz. Sonra orta hamurlara geçeceğiz. Bakalım belki erken pit duruma göre güvenlik aracı çıkarsa düşünebiliriz. Son yarışlarda olduğu gibi. Evet, yakıtımızı ayarladıktan sonra evet formasyon turu dediğim gibi Monaco Grand Prix'sinde Azerbaycan Grand Prix'de olacak demiştim.
The formation lap gets underway and every driver will be looking to settle in for the race ahead, making sure that their car is ready for the battle once the lights go out.
Fakat ikisini arda arda çektiğimi unutmuşum. Ee, Kanada Grand Prix'sinde gördüğünüz gibi artık T V kamerasından izliyoruz formasyon turunu. Lastiklerimizi ısıtıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tek yumuşak lastikle başlayan biz varız. Diğer pilotların hepsi orta hamurları tercih etmiş vaziyette.
We're almost ready to start the race as the cars take their positions on the grid, with the drivers and teams making their final preparations.
Evet, olası pit stop stratejilerini de görüyorsunuz. Yumuşak lastiklerle başlayanlar için iki pit stop göstermiş. Fakat biz tek pit stopla yarışı bitireceğiz. Orta hamurlarla başlayanlar için on beşinci turla yirminci tur arasında bir pit stop beklentisi var gördüğünüz üzere. <clears throat> Evet, artık grid'e doğru yerleşiyoruz. Herkes yerini alacak. En son Lance Stroll ve Nicholas Latifi'nin yerini almasıyla ufaktan artık beş kırmızı ışığı beklemeye başlayacağız. Gördüğünüz gibi herkes artık grid pozisyonunu aldı ve artık beş kırmızı ışık için gridde yerimizi almış bulunmaktayız. Ve artık beş kırmızı ışık Kanada Gilles Villeneuve pistinde yanıyor ve artık sönüp yarışmada başlamayı bekliyoruz. Yarış başlıyor ve bakalım nasıl atılım gerçekleştirdik. Çok iyi kalkamasak da yan tarafta bu arada Nicholas Latifi uçarak ikisi beraber çok kötü kalktık bu arada gördüğünüz üzere. Bakalım iç, iç kısım başına geliyoruz. Kaybettiğimiz sıraları geri alabilmek için iç kısımdan hatta en dışarıya attık kendimizi. Guan Yu Zhou'ya şimdi pilotla yan yana şu anda sıraları kaybetmişik fakat kaybettiğimiz sıraları geri aldık. Bakalım Guan Yu Zhou ve Sebastian Vettel olan mücadelemizde bizi neler bekliyor. Kendimizi iç kısma doğru attık. Guan Yu Zhou dışarıda, biz içerideyiz. Bakalım şimdi Guan Yu Zhou da Sebastian Vettel'i sıkıştırmaya çalıştı. Biz de şu an tekrardan iç kısımda virajları gelirken kendimizi iç kısma attık. Dışarıdan içeriye attık. Guan Yu Zhou ile yan yanayız. Evet, düzlüğün sonuna gelirken Guan Yu Zhou'yu geçmeyi başarıyoruz ve on dokuzuncu sıra bir sıra kazanımıyla ilk, iki, ilk, ilk ve ikinci sektörler ufaktan biterken ilerliyoruz. Sebastian Vettel'in şu an hava koridorundayız. Bakalım kendimizi iç kısma doğru gösterdik. İçeriye doğru giriyoruz. Hatta Piastri'nin yanına kadar geldik. Bakalım çekişte nasıl bir yol tutuşu bulacağız Piastri'ye karşı. Ama Piastri avantaj içinde ilerlediği için onu geçemedik. Sebastian Vettel'i geride bıraktık ve Sebastian Vettel şu anda bizi kovalamaya devam ediyor gördüğünüz üzere.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris.
Kendisi de bize karşı daha iyi bir düzlük hızıyla geliyor şu anda.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there
İç kısımdayız bakalım. Şampiyonlar duvarındaki virajlara doğru ilerlerken Sebastian Vettel dışarıda, biz içerideyiz ve yerimizi koruyup on sekizinci sırada ilerlemeye başladı. Bu arada ileride çok yavaşladı. Sanırsam Yuki Tsunoda bu grubu yavaşlattı. O sırada Piastri'yi geçip Alexander Albon yanına kadar geldik. Şimdi Pierre Gasly ile Alexander Albon yan yana, biz arkalarına geldik şimdi. Çok temas olmasın diye kendimizi geri attık. Bu arada Pierre Gasly çok yavaşladı çekişte. En dışarıdan kendimizi attık. üç pilot şu anda yan yana gördüğünüz üzere. Biz dışarıdayız. En içeride Pierre Gasly ve Alexander Albon ikisi beraber çok yanlış çizgiden girdiler. En arkadan gelip ikisini birden bakalım geçebilecek miyiz? Pierre Gasly geçtik sadece Alexander Albon'la yan yanayız. Mükemmel ilerledi gerçek.
no tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Mükemmel başladı yarış gördüğünüz üzere. Alexander Albon içeride, biz dışarıdayız. Şimdi yumuşak lastik avantajıyla beraber ufak da bir temas da olsa Alexander Albon'u geçip ilk turun biterken ikinci tur başlarken gördüğünüz gibi on beşinci sırayı aldık. Daniel Ricciardo'nun arkasına gelerek. Çok heyecanlı başladı yarış. Bu arada gördüğünüz üzere ilk tur ve ikinci tur başları mükemmel geçti. altıncı tur sonlarına doğru gelirken e, Daniel Ricciardo'nun gerisindeyken fark etmeyi başardık ve Daniel Ricciardo'nun arkasına kadar gelmeyi başardık gördüğünüz üzere. Bakalım burada bir D R S treni var. Bakalım biz de dahil olacağız bir trene şimdi.
Right, let's have you in at the end of this lap, please.
Acaba Daniel Ricciardo'yu rahat bir şekilde geçebilecek miyiz yoksa D R S trenine takılacak mıyız göreceğiz. Yumuşak lastiklerin ömrü bitmeden yükselebildiğimiz kadar yükselmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü yumuşak lastikler bittiği zaman biz de sıkıntı yaşamaya başlayacağız.
Copy.
O yüzden, e, ne kadar yak-, yaklaşıp ne kadar yükselebilirsek o kadar iyi bizim için. Fakat önümüzde bir D R S treni var. Bakalım bizi neler bekliyor. Bekleyip göreceğiz. Evet. İlk sektörü geride bırakırken Daniel Ricciardo'nun arkasında D R S'sinde kalmaya devam ediyoruz gördüğünüz üzere.
E, orta hamurları da seçtik bu arada ilerleyen turlarda pit yapabilmek için ama daha sonrasında üç dört tur daha pistte kalmayı düşünüyoruz. Bakalım ilerleyen kısımlarda biz neler bekliyor yarışta. Evet, D R S treni takıldık. Ee, aracın durumunu soruyoruz.
No need to worry about the tyre condition for now.
Tabii ki de Kanada'nın körbleri biliyorsunuz araca zarar verme bilme ihtimali çok yüksek olan körbler olduğu için sürekli kontrol ediyorum aracı.
Everything's looking good.
Mark'la konuşabiliyoruz. Geçen yarış olan Mark'la konuşamama durumu, yani Monaco Grand Prix'sinde olan Mark'la konuşamama durumu şimdilik bu yarışta bizim başımızı ağrıtmadı.
You're approaching the pit window and you're gonna be on mediums.
Bakalım ilerleyen kısımlarda neler olacak, bekleyip göreceğiz. Daniel Ricciardo'yu kovalamaya devam ediyoruz.
No rain expected. No rain expected for the time being.
Bu dört kişilik bir sanırsam Esteban Ocon ve Fernando Alonso'nun olduğu bir D R S trenindeyiz.
Dries definitely seem like the far...
Bakalım bu grubu ge-, yakalayıp geçebilecek miyiz? dokuzuncu turun sonuna doğru gelirken içeriden bir dive bomb geldi bizden. Bu arada Daniel Ricciardo'ya karşı bakalım tutunabilecek miyiz orada. Hairpin kısmında şimdilik önde gözüküyoruz. Fakat Daniel Ricciardo çok süratli bir şekilde yaklaşmaya başladı. D R S iki, iki bizde de var ama tabii ki de o daha iyi bir çizgiyle geldiği için hızlanma kısmı bizi geçiyor.
Brilliant. Nice move. Keep going.
Bakalım şimdi start finish yüzündeyiz. Bakalım Daniel Ricciardo'ya karşı tekrar da kaybettiğimiz sırayı alabilecek miyiz? İçeriden gösteremedik. Çünkü Daniel Ricciardo çok güzel bir şekilde otomobilini ortaladı gördüğünüz üzere. onuncu tura gelirken pit alanımız geldi diyor Mark ama biz tabii ki de biraz daha ilerleyeceğiz. Bakalım ne kadar daha ilerleyebileceğiz bu lastiklerle. Şimdilik yüzde kırk bir ve yüzde otuz dokuzluk arka lastiklerde aşınma var gördüğünüz üzere. Daniel Ricciardo'yu çok yakından kovalamaya ta-, devam ediyoruz. Fernando Alonso bu gruptan kopmuş. Esteban Ocon'un liderliğinde bir D R S treni var gördüğünüz üzere. onuncu turun artık sonlarına doğru gelirken Daniel Ricciardo'nun hava koridorunda olmaya devam ediyoruz. Bakalım geçebilecek miyiz Avustralyalı pilotu? Gördüğünüz üzere iyi bir yükseliş yaptık. En azından altı sıra kazanarak geldik buraya kadar. Ee, şimdilik de bizim için iyi gözüküyor. Bakalım daha yarışın bitmese yirmi beş tur var. Hala puan alabilme şansımız var. Tempomuz da iyi. Bu D R S tren takım alsak ben inanıyorum ki daha iyi yükselebilirdik. Fakat orta hamurlara geçtiğimiz zaman daha iyi bir tempo tutturacağımızı sert lastiklere karşı size şimdiden söyleyebilirim. Bakalım. Evet, on birinci turun sonuna doğru gelirken artık Daniel Ricciardo'ya çok yakın çıktık. Bakalım kendisini geçebilme fırsatımızı var, bulabilecek miyiz? Kendisi de düzlüklerde çok hızlı gördüğünüz üzere. Fakat hala bir şansımız olmadı kendisine karşı. Evet. on ikinci tura gelmişken ben bu arada artık pite girmeye vaktinin geldiğini düşündüm ve bir turda normalde on üçüncü turda girmeyi düşünüyordum ama on ikinci turda pite gireceğiz.
Gap to your teammate behind is four point eight seconds.
Biraz sonra göreceksiniz. Markada şimdi bilgi veriyoruz.
Okay, we can take you this lap.
Evet, gördüğünüz üzere. Bir turluk bir avantajla bakalım öndekilere karşı nasıl bir fark kapatabileceğiz. Onlara soğuk lastik olacak pitten çıktıkları zaman, bizim ise sıcak lastiklerimiz olacak. Bakalım nasıl bir tempo tutturacağız orta hamurlarla, bekleyip göreceğiz. Bakalım orta hamur avantajını sert lastiklere karşı kullanabilecek biz yarışın ilerleyen kısımlarında. İlerleyen kısımlarda tempoyu iyi tutturup bakalım puan alabilecek bir şeytanın bacağını kırabilecek biz artık, bakalım bekleyip göreceğiz. Bu arada pit stopumuz için mor ışıkları yaktık gördüğünüz üzere, bakalım kaç tane pit geliyor.
iki nokta dört saniyelik bir pit, hızlı bir pitle pit stopumuzu gerçekleştirip pitten ayrılıyoruz gördüğünüz üzere.
Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time. We're happy with that one.
Artık lastikleri ısıtıp bakalım tempo tutmaya çalışacağız.
Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll resume.
Gördüğünüz üzere lastikler buz gibi ve artık turun sonuna doğru gelirken lastikleri ısıtıyoruz.
Okay, gap ahead is eight point zero seconds.
Gasly pitte bu arada, sanırsam arkada Albon'la bir mücadelesi oldu ya da farklı bir strateji deniyor olabilir kendisi, bilmiyorum. Bakalım. Bekleyip göreceğiz. Evet, on dördüncü turun yavaş yavaş sonlarına doğru gelirken bakalım ön, ön tarafta pit stoplar başladı bakalım. Daniel Ricciardo ve grubunu sanırsam geçtik gibi. Evet, Daniel Ricciardo ve grubunu geçtik. Hatta Fernando Alonso'nun arkasına geldik. Sanırsam Esteban Ocon pite girmemiş. Onu da geçeceğimizi düşünüyorum. Çünkü Fernando Alonso'nun arkasında kendisi vardı ve biraz fark açıktı. Bakalım şimdi diğer pitler gerçekleşiyor. Yani bizi kaçıncı sırada bulacağız pitler gerçekleştikten sonra. Lando Norris ile Fernando Alonso'nun ön tarafta birbirlerine çok yakınlar. Evet, biz Esteban Ocon'u geçiyoruz söylediğim gibi. Fernando Alonso ve Lando Norris'e arkasına geldik. Bu arada Lando Norris'in lastikleri çok soğuk olduğu için Fernando Alonso şu an aşırı derecede yavaşlatıyor. Biz de çok güzel bir zaman kazanımıyla geliyoruz burada. Ve evet, D R S alabileceğiz gördüğünüz üzere. Lando Norris'in lastikleri çok soğuk. Bu grubun arkasına yapışmayı başardık. Bu bizim için iyi oldu. Gördüğünüz gibi onuncu sıra önümüzde. Bakalım bir puan için bu üçlü kapışıyor. Bakalım yarışın ilerleyen kısımlarında neler olacak.
Gap to first place is twenty-five point six seconds.
Fernando Alonso'yu takip etmeye devam ediyoruz. Turun ilerleyen kısımlarına doğru. Lando Norris ise lastiğini ısıtmış gibi gözüküyor.
You've got ten laps until your pit window opens. Pit window opens in ten laps.
Biraz fark açıldı Fernando Alonso ile arasında.
nineteen laps to go.
Evet, şampiyonlar duvarına doğru ilerlerken önümüzdeki dünya şampiyonu takip etmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere çift dünya şampiyonu Fernando Alonso'yu kovalamaya devam ediyoruz. Bakalım bir atak fırsatı bulabilecek miyiz? Çok hızlı bir şekilde yaklaşıyoruz kendisine karşı. İç kısma doğru attık şimdi kendimize çift dünya şampiyonuna karşı. Kendisi şu an için iç viraj için içeride, biz dışarıdayız. Bakalım orta hamurun avantajıyla gelip yan yanayız hala. Çok iyi direndi bu arada Fernando Alonso. Bakalım şimdi. Evet, en dışta kalarak geçmeyi başarıyoruz bu sefer. Gördüğünüz üzere çok güzel bir geçiş oldu. Fernando ile çok güzel bir kapışma oldu çift dünya şampiyonuyla. Sıradaki durak puan için, puanlar için Lando Norris'i bakalım geçmeye çalışacağız. Ön tarafta Mick Schumacher, Kevin Magnussen ve Valtteri Bottas'ın bir mücadelesi var. Bakalım o grubu yakalayabilecek miyiz acaba Lando Norris'i geçersek. on sekizinci turun sonuna doğru gelirken McLaren pilotunu kovalamaya devam ediyoruz. Arkamızda da çift dünya şampiyonu bizi kovalamaya devam ediyor. Şampiyonlar duvarına gelirken. Evet, Lando Norris'e daha yakın çıkmayı başardık. Bakalım ilerleyen turlarda kendisi bir atak fırsatı bulabilecek miyiz?
No need to worry about the tyre condition for now. Everything's looking good.
Şimdilik bir atak fırsatı bulamasak da ilerleyen turlarda bakalım Lando Norris'i zorlamaya devam edeceğiz. Evet, Lando Norris'e bu sefer çok yakın çıktık. Start finish üstünde. Bakalım bu sefer bir atak fırsatı bulabilecek miyiz kendisine karşı.
Right, keep pushing. You're gaining on the car ahead.
İçeriden göstersek de Lando Norris kapıyı üzerimize kapattı. Şimdilik yine geçemedik Lando Norris'i. Bakalım ilerleyen turlarda durum ne olacak? Evet, bu sefer şampiyonlar duvarına doğru ilerlerken McLaren pilotuna daha yakın çıkıyoruz.
Strategy available on the M F D.
Bakalım hafif de bir senlerle çıkışta. D R S var, E R S var. Çok rahat bir şekilde geliyoruz.
Copy that.
İç kısma şimdi kendimizi attık McLaren pilotuna karşı. Kendisi içeride, biz dışarıdayız. Sağ viraj için gördüğünüz üzere çekişte daha iyiyiz fakat Lando Norris'i bırakmaya niyeti yok. Bakalım şimdi dördüncü viraja doğru gelirken hop kendisi de çok yanlış bir çizgiden dönünce bize çok rahat bir şekilde geçmeyi başarıyoruz gördüğünüz üzere.
Bu yarışta bu sanırsam ikinci kez yaptık. Bir kere de Fernando Alonso dışarıdan geçtik. O virajda A I çok içeride kaldığı zaman frenlemeyi kaçırıyor. Biz de çizgi avantajını kullanıp daha rahat bir çizgiden dönüp kendilerini geçiyoruz ve gördüğünüz üzere yirmi ikinci turun sonuna gelirken rahat bir şekilde bir buçuk saniye Fernando Alonso'nun önündeyiz. Arkasında ise Ocon var. Ön tarafta yedi saniyelik bir fark var Schumacher ve Magnussen ve Valtteri Bottas grubuna. Bakalım onları yakalayabilecek miyiz?
No need to worry about the tyre condition for now.
Önümüzde on iki tur var, neden olmasın?
Everything's looking good.
Üçü de mücadele halinde, belki zaman kaybettirirlerse birbirlerini yakalayabiliriz kendilerini. yirmi beşinci turun artık orta noktalarına gelirken ön tarafta kapışma sürüyor ve gördüğünüz gibi bir nokta iki saniye kapatmayı başardık iki turda. Ve ön tarafta sarı bayraklar var. Sanırsam evet, Valtteri Bottas frenlemeyi kaçırdı.
Yellow flag.
İki Haas'a birden geçildi. Kendisinde bir sorun var mı diye bakalım. C F, C F diyorum.
Someone's come off ahead of you. There's a yellow flag ahead.
Düzeltiyorum, marka soracağız. Valtteri Bottas yol tutuşu bulmakta zorlandı.
Bottas is ahead of you now. Our gap to the car in front is seven point zero seconds. Okay, they're on old hard tyres. Their tyres are nine laps old.
Evet, kendisinde bir sorun yok marka dediğine göre. Ve George Russell bu arada motor arızasıyla şimdi göreceğiz.
Time last lap was at one minute thirteen point two.
Şampiyonlar duvarının olduğu virajda otomobili sağa çekmiş bekletiyor.
Okay, so you're gaining by one tenth a lap.
Bakalım güvenlik aracı acaba devreye girecek mi? Evet, bu şu ana kadar bekledik. Güvenlik aracı devreye girmedi. Keşke girseydi de grup yaklaşsaydı. Biz orta hamurlarımızda ön taraftakilere çiğ çiğ yeseydik. Maalesef güvenlik aracı yok.
Green flag.
Valtteri Bottas'ı kovalamaya devam ediyoruz. Bir sıra daha kazandık. dokuzuncu sıraya yükseldik. George Russell'ın D N F olmasıyla birlikte. Bakalım Valtteri Bottas'ın hava koridorundayız. Ön tarafta Schumacher ve Magnussen'e karşı fark etmeye devam ediyoruz. Bakalım Valtteri Bottas'ı geçtikten sonra onlara yakalayabilecek bir tempo tutturabilecek miyiz? Bekleyip göreceğiz. Bu arada Valtteri Bottas artık hairpin kısmına doğru yaklaşırken aşırı bir süratle yaklaşıyoruz kendisine doğru, bakalım. Arka düzlükte kendisini geçmeyi başarabilecek miyiz? sıfır nokta dört saniyelik bir fark var şu an aramızda Valtteri Bottas'la. Ufak farkdan kaymaya başlasak da Valtteri Bottas yeteri farkı oluşturdu sanırsam. Evet, gördüğünüz üzere Şampiyonlar duvarına gelirken kendisini geçemedik ve artık çok yakın çıktık. Kendisi sıfır nokta bir saniye var aramızda Valtteri Bottas'la. Şimdi bakalım kendimizi içeri atabilecek miyiz? Evet, içeri atabilecek bir boşluğa yakaladık. Valtteri Bottas içeride, biz dışarıdayız. Bu artık bu yarıştaki yaptığımız üçüncü mücadele. Aynı mücadele, Valtteri Bottas içeride. Daha iyi bir çizgi yakaladı bu arada. Daha iyi bir tutuş yakaladı bu arada bize göre. Kendisi çok yanlış bir çizgiden girdi viraja ve McLaren pilotunu geçtiğimiz gibi Alfa Romeo pilotunu da geçip sekizinci sırayı alıyoruz. Evet, o viraj dediğim gibi çok zevkli, çok keyifli oluyor orada kapışmak, mücadele etmek.
Box, box, we're coming in this lap.
Ee, Mark bizi pite çağırıyor fakat biz pite girmiyoruz dediğim gibi. Valtteri Bottas'tan bakalım kaçabilecek miyiz? Hatta belki Mick Schumacher'i yakalayabilecek miyiz son kalan yedi turda, neden olmasın bakalım. Evet, artık otuz birinci turun orta noktalarına gelirken Valtteri Bottas bizden koptu. Biz Mick Schumacher'le çok az fark eritebildik maalesef, o tempoyu yakalayamadık. Artık yarışın sonuna doğru çok rahat bir şekilde sekizinci sırada şeytanı bacağını kırmak için ilerliyoruz.
Okay, that's us with five laps of fuel remaining.
Hep beraber bakalım son dört turda bir şeyler olmazsa ve olmadı ve yarışı Carlos Sainz en hızlı turu atarak kazanmayı başarıyor.
Five laps of fuel left.
Biz de artık bir nokta iki saniye Valtteri Bottas'ın önünde, dört nokta altı saniye Schumacher'in arkasında sekizinci olarak yarışı bitirmek için ilerliyoruz. Artık son viraj kombinasyonlarındayız. Hairpin kısmını geride bırakıyoruz. Arka düzlüğe çıktık. Valtteri Bottas'ın bize birazcık yaklaşsa da ilerleyen turlarda artık bir geçiş yapabilme gibi bir şans yok. Yavaş yavaş yarışımızın kendi yarışımızın sonuna geliyoruz. Yarışı Ferrari'ler yine domine ederek kazandı sanırsam, yanlış bilmiyorsam, bakalım biraz sonra göreceğiz. Biz de uzun süredir puan alamama süremizi Kanada Gilles Villeneuve pistinde artık şampiyonlar duvarını geride bırakarak kırmak üzere çizgiye geliyoruz ve uzun bir süre sonra ilk defa puan alıyoruz. Takımımıza puanlar kazandırıyoruz. Bu güzel yarışı geride bırakıyoruz. İyi bir tempoyla, iyi bir e, yarış geçirerek, çok fazla geçiş yaparak sekizinci sırada yarışı tamamlamaya başarıyoruz.
And that's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
Gerçekten güzel bir yarış oldu. Gerçekten güzel bir yarış oldu gördüğünüz üzere. Günün sürücüsü de biz seçildik. Ve artık Ferrari'nin sevincini izliyoruz gördüğünüz üzere.
Ferrari have really pulled it out of the bag today.
Artık videomuzun yavaş yavaş sonlarına doğru geliyoruz.
It's a great win.
Beni izlediğiniz için, beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim.
Natalie Pinkham, how do you think they were able to set themselves apart today?
Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapıp isterseniz de kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz.
I think a large part of the result comes down to temperament.
Şimdiden sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.
They were able to keep their head when everyone around them was losing theirs, and that has allowed them to get the best out.
Yeni videolardan haberdar olmak için tabii ki de abone olursanız, bildirim tuşuna basarsanız sevinirim. Ve podyum kısmında Carlos Sainz'i izlerken sizlere veda ediyorum.
Here come our winners now, a thrilling race and a tremendous effort by Ferrari.
Görüşmek üzere.
Their history is well known, so it's no surprise to fans the world over to see them come out on top once again. Let's see how the drivers' standings have changed. Our championship leader is still sat at the top of the standings, but their rivals have made up some solid ground today. So then, Natalie Pinkham, who would you rank as your driver of the day?
I have to give it to Tiger. They demonstrated a very delicate touch in close proximity to other cars, as well as showing a lot of maturity and patience in difficult situations.
It's time to check out